Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi üç yılı asgari ücreti tespit edildi. Daha sonra da gelir vergisi dilimleri ve S G K tavan ve tabanları da belli olduğuna göre artık ücret bordromuzu yapabiliriz. Aslında elbette asgari ücreti etkileyen bir durum söz konusu değil. Çünkü gelir vergisi dilimi yetmiş bin liranın üstüne çıkarsa yüzde yirmi olacak. Biz burada sadece bir aylık, yani Ocak ayında sanki ücret bordrosu yapıyormuş gibi değerlendirerek bir örnek bordro yapalım. Bunu pratikte de yapacağım çünkü bunu bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Bunu öğrenmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Burada maaş brütümüz neydi bizim? Asgari ücretimiz arkadaşlar. Asgari ücretin brütü on bin sekiz lira. O zaman buradan itibaren nete kadar giden yolumuzu, hatta işverenin toplam maliyetinin de ne olduğunu görene kadar bu ücret bordromuzu yapalım. Şimdi bizim S G K matrahımız yetmiş beş bin altmış tavanın altında olduğu için S G K matrahı aynı. Sigortalı çalışan olarak değerlendireceğiz. Bir tane de altında emekli olacak. S G K matrahı çarpı neydi arkadaşlar? S G K kesintisi yüzde on dörttü. Tekrar S G K matrahı çarpı yüzde birlik bir işsizlik kesintimiz vardı bordromuzda ve bu ikisinin toplamı bin beş yüz bir yirmi, bunlar S G K'nın kesinti toplamını oluşturdu. Gelir vergisi matrahını oluştururken ne yapmamız gerekiyordu? Bizim bir maaş brütümüz var. Bundan iki S G K kesintisini, hem S G K kesintisi hem işsizlik kesintisini ne yapıyorduk? Düşüyorduk. Şimdi sekiz bin beş yüz altı seksen bir gelir vergisi matrahımız oldu. Buna göre de sekiz bin beş yüz altı seksen çarpı burada ilk dilimimiz neydi? yüzde on beş. Asgari ücretin gelir vergisi matrahını nasıl tespit ediyorduk? Eşittir. Bizim bir asgari ücretimiz var. Çarpı sıfır seksen beş diyorduk. Bu nasıl oluyordu arkadaşlar? Şimdi burada gelir vergisi matrahını bulurken S G K'ları düştüğümüze göre burada da asgari ücretin gelir vergisini bulurken buradaki on bin sekizden yüzde on beşini düşüyoruz. Burada sıfır seksen beş ile çarptım. Bunu farklı formüllerle de yapabilirsiniz. Yani asgari ücretin on bin sekizin yüzde on beşini Sigorta kesintilerini düşüp gelir vergisi matrahı tespit edeceksiniz. Eşittir. Asgari ücretin gelir vergisi matrahı çarpı yine ilk dilimde olduğu için yüzde on beş ve K sütununa geldiğimizde karşımıza bir ödenecek gelir vergisi çıkıyor. Bu nedir? Çünkü bordrodan gelen bir gelir vergimiz var. Bir de asgari ücret miktarı kadar olan kısımda gelir vergisinden istisna var. O zaman eşittir gelir vergisi kesintisi eksi istisna. Şimdi bizim bordromuzda ne yaptık? Bizim asgari ücretli olan kısımda gelir vergisinin çıkmaması gerekiyordu. Bu miktarı biz on beş bin yaptığımızda bu şekilde mi olacak? Olmayacak. Gördüğünüz gibi burada bir gelir vergisi çıkacak. Yani ücretin gelir vergisi bin dokuz yüz on iki elli ama istisna hiç değişmeyecek. Bu istisna bin iki yüz yetmiş altı sıfır ikide kalacak. Bu eski haline getirelim. Yani burada ödenecek gelir vergisi sadece bin iki yüz yetmiş altı sıfır iki düşülerek yapılacak. Buradaki miktar arttığı andan itibaren, yani buraya biz on bin beş yüz bile demiş olsak burada bir gelir vergisi çıkacak. Çünkü gelir vergisi kesintimiz artıyor. Evet, şimdi damga vergisi kesintisi var. E, damga vergisi kesintisi neydi? Eşittir dedik. Bizim bir maaş brütümüz var. Bu maaş brütünün binde yedi nokta elli dokuzunu ne yapacağız? Damga vergisi kesintisi olarak yapmamız gerekiyor. Bölü yüz diyelim. Şurada bir sıfırı fazla koyduk. Evet. Şimdi damga vergisi kesintisi maaş brütünün binde yedi elli dokuzunu kestik. Asgari ücretin damga vergisi matrahı nedir? Asgari ücretin kendisidir. O zaman eşittir dedik. Buradaki on bin sekseni aldık. Yine aynı şekilde burada yaptığımız gibi eşittir bu çarpı nokta yedi yüz elli dokuz bölü yüz dedim ben. Bunu istediğiniz gibi, e, bulabilirsiniz. Binde yedi nokta elli dokuz. Şimdi bizim bir damga vergisi kesintimiz var. yetmiş beş doksan altı asgari ücretten gelen bir istisna var. Ödenecek bizim damga vergimiz nedir? İkisini birbirinden çıkarttık ve asgari ücretli olduğu için ödenecek bir damga vergisi de çıkmadı. Yani bu ne demek oluyor? Asgari ücret miktarının gelir vergisi ve, e, damga vergisini bordromuzdan düşeceğiz. Şimdi gelelim kesintiler toplamımıza. Bizim bir kesintimiz var, S G K artı. Bizim bir işsizlik kesintimiz var, artı. Ödenecek gelir vergisi var, artı.
Geldik buraya. Bir de ödenecek damga vergisi, yani şuradaki O üç sütunu. Bunu da yaptık. bin beş yüz bir lira yirmi kuruşluk bir yasal kesintimiz çıktı. Neti bulurken ne yapıyorduk? Maaş brütü eksi. Geliyorduk buraya. Kesintiler toplamını düşüyorduk. Evet arkadaşlar, bizim burada yapmış olduğumuz iki bin yirmi üç yılı Ocak ayından itibaren yürürlüğe girecek olan net kazancın tespitiydi. Demek ki sekiz bin beş yüz altı lira seksen kuruş asgari ücretin neti. Şimdi bir de S G K işveren maliyeti var. Burada bir toplam maliyet bulalım. İşveren bir, e, asgari ücretli çalışan için ne kadar, e, para ödeyecek? Şimdi bizim burada bir yirmi buçuk ve ikilik bir maliyetlerimiz var. Bu maliyetler nelerdir? İşveren maliyetleridir. Şimdi bu yirmi buçuğun açılımları ile ilgili olarak daha önceki videolarda detaylı açıkladığım için bunları sadece kesinti olarak yapacağım. Eşittir dedik. Bizim bir S G K matrahımız var. Çarpı. Geldik buraya. Bir de yirmi buçukluk bir ek maliyet. Bu nedir? S G K'nın işveren maliyetidir. Yani bu miktar kadar olan kısım ücretin brütüne eklenecek ve burada toplam bir maliyet çıkacak. Şimdi yüzde birlik bir işçi kesintisi var işsizlik fonunda. Bu nedir? Burada bir yüzde bir var. O zaman S G K matrahını aldık. Bir de yüzde ikiyi ne yapacak? İşveren ödeyecek. O zaman buraya da, e, sigorta matrahının yüzde ikilik kısmını ekleyeceğiz. Burada yüzde beşlik bir indirim var. Sanki işverenin hiç borcu yokmuş ve, e, S G K'dan yüzde beşlik indirimi alıyormuş gibi değerlendirelim. S G K matrahı çarpı, yine bordromuzun sonuna gelelim, yüzde beş. Bu nedir? Bunu hatta rengini de değiştirelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle kırmızı bir renk olsun. Bu düşülecek. Peki şimdi toplam maliyet nasıl tespit edilir? Toplam maliyet şu şekilde yapacaksınız. Bu zaten bir maliyet. Maaşın brütü artı geldik. Burada yirmi buçukluk bir, bir de yüzde ikilik var. Bunlara topladık. Fakat burada da bir teşvik var yüzde beşlik. O zaman o teşviği de ne yapacağız arkadaşlar? Şu kısmı düşeceğiz. Yani asgari ücretli çalışan bir kişi işverene on bir bin yedi yüz elli dokuz kırk gibi bir maliyeti var. Asgari ücretlinin net alacağı ücret de sekiz bin beş yüz altı seksen. Bunun yıllık bordrosunu da yapacağız arkadaşlar. En kısa zamanda o videoyu da sisteme yükleyeceğim. Buradaki amaç bir yıl içerisinde ne yapılacak, ne kadar gelir vergisi kesiliyor, ne kadar net kazanç oluyor. Elbette ki ek çalışmalar, yani fazla mesai ya da sosyal yardımlar yoksa burada bir değişiklik olmayacak ama eğer mesai yapılıyorsa ve bu mesailerle birlikte net kazanç nereye gidecek, onunla ilgili olarak da yıllık yapacağımız bordro. Yani onu da en kısa zamanda sisteme yükleyeceğim. Şimdi emekliliğini de hemen yapalım. Ee, burada on bin sekiz liralık bir brüt var. Eşittir dedik. S G K matrahımız da aynı. Şimdi S G K kesintisi normal sigortalı çalışanda yüzde on dört, emekli de yüzde yedi buçuktur. O zaman bunu da yüzde yedi buçuğa göre yapalım. Burada işsizlik kesintisi emekliden olmaz. Çünkü emeklinin bir maaşı vardır. İşsizlik fonuna başvurma gibi bir hakkı yok. Onun için bu sıfır olacak arkadaşlar. Şimdi gelir vergisi matrahı, bakın burada sekiz bin beş yüz altı seksen çıktı ama burada değişecek. Eşittir toplam brüt eksi S G K kesintisi eksi işsizlik olmayacak. Burada bakın dokuz bin iki yüz elli yedi kırk gibi bir miktar çıktı ve burada da elbette bir ödenecek gelir vergisi söz konusu olacak. Eşittir gelir vergisi matrahı çarpı ilk dilimde olduğumuza göre yüzde on beş. Asgari ücretin gelir vergisi matrahı neydi arkadaşlar? on bin sekiz çarpı sıfır seksen beş ya da on bin seksen beş yüzde on beşini alıp on bin seksen, on bin sekizden bunu düşebilirsiniz. Yani burada o size kalmış. Artık istediğiniz gibi bunu değerlendirebilirsiniz. Yine ilk dilimin içerisinde olduğuna göre bunu yüzde on beşten aldık. Şimdi bakın burada bir ödenecek gelir vergisi söz konusu oldu. Eksi dedik. Burada yüz on iki elli dokuz gibi bir miktar çıktı. Şimdi bunun sebebi neydi? Şimdi buradaki gelir vergisi matrahını bulurken S G K kesintisi yüzde on dört ve bir toplam yüzde on beş ama burada sadece yüzde yedi buçukluk kısmı düşüyor. O zaman burada da bir gelir vergisinin çıkması gayet normal. Bunda bir değişiklik olmaz çünkü maaş brütü çarpı binde yedi elli dokuzdur.
Asgari ücretin damga vergisinde de ne olacak? Yine bir değişiklik olmayacak. O da on bin sekiz eşittir on bin sekiz çarpı binde yedi nokta elli dokuzunu aldık. Burada bir gelir vergisi kesintisi var. Elbette orada yüzde yedi buçukluk şurada bir kesinti yapıldığı için net artacak. Ödenecek damga vergisi olmayacak. Bunu da yaptık. Şimdi kesintilerimizi toplayalım. S G K kesintisi artı, işsizlik artı, ödenecek gelir vergisi artı, ödenecek damga vergisi. Burada bir miktar gördüğünüz gibi yasal kesintilerde bir düşüş var. Bu elbette ne yapacak? Brüt eksi, buraya geldiğimizde kesintiler toplamını da düştüğümüze göre dokuz bin yüz kırk dört seksen bir, yani burada yaklaşık olarak bir altı yüz lira civarında bir miktar emekli çalışan daha fazla para alacak. Evet, altı yüz otuz sekiz sıfır bir. Şimdi burada yirmi buçuk olan maliyet, e, burada yirmi dört buçuk. Bu da S G K'nın işveren maliyetidir. O zaman S G K matrahı çarpı, geldik buraya yirmi dört buçuğu yazdık. Buradaki işsizlik maliyeti nedir? Bu sıfır. E, onun için bunu yazmıyoruz. yüzde beşlik bir teşvikte söz konusu olmadığına göre eşittir. Bu değişebilir arkadaşlar. Onu ileride eğer değişirse ben yine onu da, e, sizlere videoda yayınlarım. Şu an itibariyle, yani bugün itibariyle, benim bunu yaptığım gün itibariyle bu emeklilerde herhangi bir teşvik yok. Ama bununla ilgili olarak bir teşvik de yapılabilir. Öyle bir, e, duyum aldım ama şu andaki bugüne göre değerlendirecek olursak burada bir teşvik söz konusu değil. Yani emekli çalışana sigortadan bir teşvik yok. Şimdi burada bizim bir brütümüz var. Bunu aldık. Bir de ne yaptık? Bizim bir işveren maliyetimiz var. Burada bakın net çalışan personel lehine iken burada işveren maliyetinin yüzde yirmi dört buçuk olması ve yüzde beşlik indirim alamaması nedeniyle de ne oldu? Burada on iki bin dört yüz elli dokuz nokta doksan altı gibi bir miktar işverenin maliyeti oldu. Yani sigortalı çalışanda on bir bin yedi yüz elli dokuz kırk, emekli çalışanda on iki bin dört yüz elli dokuz nokta doksan altı gibi bir miktar buradaki maliyetlerdir. Bu maliyetlerin sebebi de dediğim gibi e, işveren maliyetinin yirmi dört buçuk ve burada bir teşviğin söz konusu olmaması. Elbette bu teşvik olursa o zaman buradaki, e, senaryo farklılaşabilir.
Evet arkadaşlar, basit bir bordro yaptık. Bunu kapsamlı bordrosunu, karşılaştırmalı bordrolarını da yapacağız. Onları da sisteme yükleyeceğim. Ee, asgari ücretle ilgili olarak herhalde bütün istediğiniz detayları burada görmüşsünüzdür. Yıllık bordromuzu da dediğim gibi gelir vergisi dilimleri burada tespit edildi. Bu gelir vergisi dilimleri ve S G K tavanına göre de asgari ücretin üstünde maaş alanlarla ilgili de ek videolar yayınlayacağım. Onları da takip edersiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme beklerim.